Herkese merhaba. Beklediğimden gerçekten çok çok uzun bir ara oldu ama sonunda buradayım. Instagram'dan takip ediyorsanız zaten görmüşsünüzdür. Temmuz sonunda, Temmuz'un hatta son günü Atlas dünyaya geldi. Ve böyle bir anda hayatımız gerçekten çok değişti yani. Ve bu süreç böyle beklediğimden gerçekten çok daha e, keyifli ve güzel bir şekilde ilerliyor. Zaten onunla ilgili böyle ayrı bir video çekmemi isterseniz aşağıya yazın. Onunla ilgili de böyle aslında böyle bir sohbet gibi bir video çekmeyi planlıyorum. Ama artık bu işte aldığım kitaplar, biriktirdiğim kitaplar, bunlar video için biriktiriyorum genelde. Bir türlü çekmiyorum. Bu da artık şey oldu bende. Onlar orada durdukça böyle garip bir şey geliştirdim yani hadi çekeyim, çekeyim, çekeyim diye. O yüzden bugün en son aldığım kitaplarımı sizlerle konuşmak istedim. Bu süreçte okuduğum ve çok beğendiğim kitaplar da var. Onlarla ilgili belki böyle daha kısa bir video yapabilirim. İşte son zamanlarda okuduklarım gibi. Bakalım. Şimdi önce son zamanda aldığım kitapları anlatacağım. Bunlar böyle biraz farklı farklı yerlerden aldığım kitaplar. Asıl çok çok istediğim kitapları şimdi yakınlarda İstanbul'a gittik. İstanbul'dan aldım ve böyle kitapçı gezerek aldım. O yüzden onları da poşetleriyle göstereceğim. Şimdi bunlar genelde internetten aldığım kitaplardı. İlki bayağıdır okumak istediğim bir kitap. Ethan Kross'un Domingo'dan çıkan Geveze, Kafamızın içindeki dırdırcı ses ve onu dizginlemenin yolları. Ee, bu bence çoğumuzun baş etmeye çalıştığı bir durum. Sürekli kafanın içinde aslında böyle seni biraz manipüle eden, bazen engelleyen, bazen böyle bulunduğun andan uzaklaştıran o sesle alakalı bir kitap. Ve bayağı e, önerilen, sevilen bir kitap. Yani yorumlarını okuduğumda gerçekten çoğu kişi beğenmiş. Zaten e, yazar nörobilimci ve psikologmuş. O yüzden de e, yani seveceğimi düşünüyorum ben de. Bakalım nasıl olacak. Muhtemelen bu seneye yetişmeyecek kitaplardan biri bu. Diğeri bayağıdır almak istediğim bir kitap bu. Kronik Yayınlarından çıkmış. Gökhan Şen hazırlamış bu kitabı. Daha iyi bir Türkiye için hangi fikri yıkalım diye bir kitap. Bu aslında bir tür antoloji kitabı olarak düşünebiliriz. Çünkü içinde birçok farklı kişinin makaleleri var. İşte birinci bölüm mesela ekonomi politikaları diye başlıyor. Mahfiye Eğilmez'in, Ali Hakan Kara'nın, Murat Üçer'in falan içinde yazıları var. Ondan sonra sanayi politikaları, tarım politikaları, eğitim politikaları, bilime bakış, kadın politikaları, tarih, tarihe bakış ve kültür sanat olarak devam ediyor. Bakalım, yani merak ediyorum ben bu kitabı bayağıdır. Okuması da keyifli olur diye düşünüyorum.
Diğeri yine Kronik'ten çıkan bir kitap. Aslında bu süreçte daha fazla şeyler vardı. Onları da göstersem mi göstermesem mi bilmiyorum. Belki ayrı bir video yaparım onlara. İşte ebeveynlikle ilgili aldığımız kitaplar, hatta bu süreçte okuduğumuz kitaplar var. Ama muhtemelen onlara ayrı bir video yaparım. Bu da alıp daha henüz okumadığımız bir ebeveynlik kitabı. Rose Green'in Kronik'ten çıkan Bir İnsan Yetiştirmek isimli kitabı. Bu biraz işte çocuklarla sağlıklı iletişim kurmanın yolları, biraz daha bebeklik dönemi değil, daha ilerisi için daha mantıklı olabilecek bir kitap. Ama bunu da aldım. Diğeri Doğan Kitap'tan çıkan Anne Baba Akademisi diye Doğan Kitap'ın bir dizini var. Oradan aldığım bir kitap. Ağlamalar ve Öfke Nöbetleri. Çocuklar neden ağlar? Onlara nasıl destek olabiliriz? Bu biraz daha tabii hem bebeklik hem böyle işte bu toddler dediğimiz dönem için olan bir kitap. Merak ediyorum, bunu da okumayı planlıyorum. Şu an o kısım, yani okumalarımın yanına bir de işte o ebeveynlik okumaları girdi ve o kısımda da böyle belli bir sırayı takip etmeye çalışıyorum. Şu dönemde daha çok işime yarayacağını düşündüğüm kitaplara tabii ki de daha öncelik veriyorum. Onları da paylaşırım zaten. Diğer kitap, burada bir tane daha ebeveynlik kitabı var. Onu da göstereyim ve diğer kitaplara geçeyim. Alfa'dan çıkan Profesör Doktor Bengi Semerci'nin hazırladığı bir kitap. Çocuklarımızla cinsellik hakkında nasıl konuşuruz? Bu da e, bebek dönemiyle değil, daha ilerisiyle alakalı bir kitap. E, ama bu da indirimdeydi ben aldığımda bu kitapları. Yanlış hatırlamıyorsam bunlar Hepsiburada'nın işte üç al bir şey öde falan öyle bir kampanyası vardı. Oradan seçtiğim kitaplardı, şimdi hatırladım. E, bunu da edinmek istedim tabii ki. Şimdi şunu da anlatayım. Ee, bu kitabı işte Can Çağdaş'tan çıkan Mahir Güven'in Abi isimli kitabı. Yine Hepsiburada da indirimdeydi. Ee, o sıra almıştım bu kitaplarla birlikte. Sonra ben bunu galiba Burcu'da da gördüm. Ee, bayağı beğenmişti diye hatırlıyorum o da. O yüzden bunu almak istedim. Ve Can Modern'den çıkan Tanizaki'nin Bazıları Isırgan Sever isimli romanı. Tanizaki zaten özellikle Kubilay'ın böyle çok çok severek okuduğu bir yazar. Ben o, ya o bayağı şu sıra söyledim, böyle son iki yıldır bayağı Japon edebiyatı okuyor. Ben o kadar okumuyorum. Ama Tanizaki merak ettiğim yazarlardan biri. Bunları da Bodrum'da bir kitapçıdan aldım. İşte kitapçı gezerken ilgimi çekti ikisi de. Bunu zaten bayağıdır okumak istiyorum. Fakat bu ilk kitap değil. İlk kitap galiba Sonbahar. Hmm. Ama bu baskısını bulmuşken almak istedim. Ali Smith'in Kış isimli bu dörtlemesinin, Sonbahar, Kış, İlkbahar, Yaz dörtlemesinin bir kitabı. Bunu orada görmüşken aldım. Diğeri de Julie Otsuka'nın Yüzücüler isimli romanı. Domingo'dan çıktı bu da. Ee, bu da bayağı beğenildi. Okuyan, okuyanların genelde böyle güzel yorum yaptığı kitaplardan biriydi. O yüzden bunu da merak ediyorum. Şimdi gelelim İstanbul'da aldığım kitaplara. Öncelikle şöyle bir, tabii ki de gitmişken Penguen'e gitmemek olmaz. Penguen poşetimiz var. Oradan aldığım kitap, zaten son zamanlarda okuduklarımı da anlatacağım. Maggie O'Farrell'ın e, Hamlet'ini okudum ve gerçekten bayıldım yani, aklım çıktı. O yüzden Maggie O'Farrell'ın da yeni kitabı çıkmışken bunu almamak olmazdı. Daha ilk gittiğimiz gün falan e, direkt elim buna gitti yani. Evlilik Portresi. Bu kitap yine bizi böyle biraz geçmişe götürüyor. bin beş yüz ellilerin Floransa'sında geçiyor. Maggie O'Farrell'ın gerçekten böyle büyüleyici, böyle masalsı bir dili var. Ben kendisini okumaktan çok çok keyif alıyorum. O yüzden bunu da kesinlikle seveceğimi düşünüyorum. Diğeri, burada böyle bir açayım. Açayım. Diğeri Hikmet Türkmenoğlu'nun kitabı Körburun. Ee, Hikmet Türkmenoğlu benim çok merak ettiğim yazarlardan biri. Kendisini bir türlü okuyamıyorum. Okuyamıyorum değil mi? Ok- okumuyorum yani. A- sıra gelmedi yani daha doğrusu. Ee, Körburun benim çok merak ettiğim bir kitaptı. Bayağıdır yani merak ettiğim bir kitaptı hatta çıktığından beri. Ee, biraz böyle hacimli bir kitap ama bunu okumayı planlıyorum. Bir tane daha Hikmet Türkmenoğlu aldım. Bununla mı başlayacağım, onunla mı emin değilim. Okuyanlarınız bana yazarsa iyi olur. Yani daha hangisiyle başlayacağıma karar vermedim. Burada da Mephisto poşetleri var. Şimdi önce Can Çağdaş'tan Samanta Schweblin'in yeni kitabı çıktı, Kentucky'ler. Benim, benim aşırı sevdiğim bir yazar. Gerçekten e, bence çok örneği olmayan bir edebiyatı var. Aşırı tekinsiz, okurken tüylerinizi ürperten ve böyle kadınlık imgesiyle o tekinsizlik imgesini çok iyi kullanan bir yazar. Ben e, çok seviyorum. Bu da kendisinin bir romanı. E, ben öykülerini de çok seviyorum bu arada. Sanırım okuduklarım arasında en iyi, en çok sevdiğim kitabı Yedi Boş Ev'di. Ama romanlarını da keyifle okuyorum. O yüzden yeni bir Samanta Schweblin kitabı varken kaçırmak istemedim açıkçası. Ve hemen aldım bunu. Heh, diğeri Hikmet Türkmenoğlu'nun diğer aldığım kitabı Harika Bir Hayat. Ee, bu mu Körburun mu? Hangisiyle başlayayım? Lütfen okuyanlarınız varsa bana yazsın. Ee, bu da sevilen kitaplarından biri, onu biliyorum.
Diğeri yine çok çok sevdiğim bir yazarın yeni bir kitabı çıktı Doğan Kitap'tan. Zeynep Kaçar'ın bu sefer öyküleri çıktı. Ee, Tanrı ve Memeli Hayvanlar. Ben Kabuğu da Yalnız'ı da çok sevenlerdenim. Özellikle Kabuk gerçekten çok sevdiğim bir kitap. O yüzden öykülerini de merak ediyorum. Diğer kitap bu İş Bankası Kültür Yayınları'nın Çağdaş Dünya Edebiyatı dizini var. Şöyle. Buradan seçtiğim bir kitap Hayaletlerim. Yazarın ismini okuyamayacağım galiba ama şöyle. Bu da anladığım kadarıyla böyle biraz ebeveyn çocuk ilişkisiyle ilgili bir roman. Şu sıra öyle şeylere çok denk gelmeye başladım. Yani çekiyor galiba biraz. Ee, bunu da yakın zamanda okumayı planlıyorum. Bayağı merak ediyorum. Ee, yine merak ettiğim bir kitap. Koridor Yayınlarından çıkan e, ebeveynlikle ilgili bir kitap bu da. Danimarkalılara özgü ebeveynlik. Dünyanın en mutlu çocukları nasıl yetişiyor? Ve e, şöyle şunu da göstereyim. Annie Ernaux'un bir kitabını aldım. Bir Kadın. Bu bende olmayan Annie Ernaux'lardan biriydi. Şuraya koyayım. Tabii ki almak istedim. Yani hepimiz galiba çok seviyoruz Annie Ernaux'u okumayı. Ve böyle çok ilaç gibi gelen yazarlardan biri belli zamanlarda. Atlas uyandı ama zaten çok az kitabım var. Hemen onları da gösterip gidiyorum. Ee, bu üçü yeni çıkan kitaplardan. Özellikle şu ikisi çok çok yeni. Agatha Christoph'un Can Yayınlarından çıkan iki kitabı. Okumaz Yazmaz ve Önemi Yok. Agatha Christof benim tanışmak istediğim yazarlardan biri. Belki bunlarla başlar sonra Büyük Defteri okurum. Bakalım, daha karar vermedim ona. Ve son olarak Bolano'nun son çıkan kitabı Amerika Kıtasında Nazi Edebiyatı. Arkasındaki cümle çok hoşuma gitti. Sanatçıların canavarlıklarını görmezden gelebilir miyiz? Bakalım. Bu da bayağı merak ettiğim kitaplardan biri oldu. Evet, benim aldığım kitaplar bu şekilde. E, aralarında okuduklarınız varsa yorumlarınızı benimle paylaşmayı unutmayın. E, aslında böyle biraz daha uzun, daha çok konuştuğum bir video olmasını istiyordum. Ama Atlas uyandığı için daha fazla uzatmak istemiyorum. E, zaten bunları da okudukça paylaşırım sizinle. Siz de yorumlarınızı benimle paylaşmayı unutmayın. E, bu arada benden istediğiniz tarz ne videolar var, neler çekmemi istersiniz onları da lütfen yazın. Ee, bir şekilde arayı kapatırız diye düşünüyorum. Ee, İzlediğiniz için çok teşekkürler. Herkese iyi okumalar.